olan ölümden kaçış yoktur. Ben ne dersin Mustafa? Ölüme gittiğini bilmez mi Mustafa'cık? Bilmez. Fatma. Papa'ya derhal Salvador'un öldüğünü bildiren bir mektup gönderin. Bu devlete bir donanma reisi gerek. Cümle alem canın almayı gösterken ben ne de Yusana omuz verdim. Mehmet'in casusu olduğunu kabul et. Yüreğini parçalamadan. Yalnız haklı, Amacım Baltaoğlu'nu donanma reisi yapmak değil ki. Ya ne paşam? Çekil lan! Gelin ulan köpeğe! Seni öldürsem bile buradan çıkamazsın. Kelleni alıp gideceğim. Ne bakalım Hızır Çelebi, kim yapmış bu işi? Mehmet Fetihler Sultanı özetsiz yeni bölümüyle yarın TRT 1'de.